Arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Şu tatlılığa bakın.
Bak, beni bir göster, beni göster.
Şu Mikail
Arkadaşlar bak şimdi onu döndüreceğim. Nala, Nala.
Şu güzelliğe bakın.
Bak döndü arkadaşlar.
Şu gözlere bakın.
Nala.
Şu tatlılığa bakın.
Bak dönüyor.
Ay, ay şu dişlere bakın.
Ben ona böyle arkadaşlar ben ona böyle yapıyorum. Kendi dönüyor bak. Nala.
Ay pırıl pırıl gözleri.
Nala.
Maşallah kedime.
Kucucugu.
Maşallah.
Kucucugu.
Nala baksana Nala. Baktırsana bir.
Arkadaşlar onu döndüreyim mi?
Alo Nala. Bak buraya kızım. Ay şu gözlere bakın.
Nala. Nala.
Gözlere bakın. Ay Nala'mın. Nala. Pıs, pıs, pıs. Gitme korkma kızım.
Arkadaşlar şimdi onu öbür tarafa döndüreceğim. Nala. Nala.
Nala bak fıstığım bak.
Bak arkadaşlar döndürdüm onu işte.
Arkadaşlar bak. Nala. Pıs, pıs, pıs.
Dön.
Nala. Buraya bak.
Buraya buraya buraya.
Buraya buraya. Buraya bir gel. Miki buraya gel. Nala bak. Ay şu güzelliğe bakın. Şu gözlere bakın. Şu tatlılığa bakın.
Bir de nasıl dönüyor arkadaşlar.
Ay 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 ay. Fıstık.
Kendisine kaşıyor.
Ha, biraz önce beni de öptü, seni de öptü, gördün mü? Bak bakayım gelecek mi? Nala gel. Buraya gel. Nala buraya gel. Nala gel.
Yok şu an yatıyor. Gezmiş ya biraz yatmak istiyor.
Ha. Nala, özledin mi Melisa'yı? Ha, özledin mi Melisa'yı? Nala, Melisa gelmiş.
<laughs>
<laughs> Nala, Melisa gelmiş.
Bir de gidiyor. Bakıyor.
Nala.
Ne kokuluyorsun kız? Melisa'nın kokusunu mu aldın?
Melisa'yı özlemiş o. Nala, Melisa gelmiş. Bak Melisa. Alo Melisa. Alo, gel buraya kızım, gel. Gel. Melisa gelmiş Nala.
Geziyor geziyor.
Melisa gelmiş, gel.
<laughs>
Gel gel, Melisa burada, bak bak Melisa gelmiş. Gel. Nala gel, Melisa gelmiş.
Ama şu tonfiş hani lakslı yemek var ya.
Senin gözünü yerim ben.
Şu lakslı yemek var ya o öyle geliyor.
Aha. Ay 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 yanıma geliyor.
Arkadaşlar
Ay fıstığım gözlere bak.
arkadaşlar telefona da onun aynısını yapıyor.
Büyüdü arkadaşlar. 2 yaşında Nala şu an. Bir şey diyor musun?
Nasıl bir şey? Arkadaşlar ben böyle yerde oturunca Nala böyle geliyor. Sonra kafasını şöyle yapıyor telefonuma. Bak şimdi nerede o? Burada yatıyor.
Pişt, pişt.
Kapatıyorum ha. Bir şey diyor mu Miki?
Bak şimdi. Yapmayacağım mı? Tamam. Bir şey olmaz. Arkadaşlar, yeni bir videoya görüşürüz. Bu galiba şimdi short.
Bu Nala'nın videosu. Artık ufak atıyoruz.
Evet, şimdi short ya da video yapacağız.
Burada bizim yeni evimiz arkadaşlar. Beğendiyseniz bir like atabilirsiniz. Her şey artık yaza doğru geliyor ve güzel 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 çiçeklerimiz artık, her ağaçlarımız hepsi büyümüş.
Arkadaşlar, Göster şimdi. Arkadaşlar, yeni bir videoya görüşürüz ben. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir videoya görüşürüz.
Bye bye.